Şimdi challenge'ı sizlere ufak çaplı bir hemen anlatmak istiyorum. Beni hesaplaşmada taşıyan takım arkadaşıma 50 liralık Google Play kodu ya da App Store kodu, hangisini isterse onu vereceğim.
Bak sana bir şey yazdım abi.
Ki hadi git işine ya. Fuat'ın o sözünü Fuat'a geri yedirmesini bileceğiz.
Bana bir health abi burada.
Ay o da bayıldı, o da bayıldı.
Tamam ölmedim. Çok güzel.
Değil.
Abi onu niye çektin abi, yapma gözünü seveyim abi gel.
<laughs> Kanka bilmiyorum, bir anda geldi ya. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Hem ödüllü hem de cezalı bir challenge gerçekleştireceğim. Ekip arkadaşlarımla birlikte birazdan onların yanına bağlanacağım ve challenge'ın ne olduğunu sizlere de anlatacağım. Siz de o arada kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videoda beğeni atabilirsiniz. Şimdi challenge'ı sizlere ufak çaplı bir hemen anlatmak istiyorum. Beni hesaplaşmada taşıyan takım arkadaşıma 50 liralık Google Play kodu ya da App Store kodu, hangisini isterse onu vereceğim. Fakat şöyle bir şartım var. Beni birinci yapacaklar. Onlar haritayı biliyorlar. Bana ona göre karakter seçecekler. Kendileri de ona göre karakter seçecek ve beni birinci yapacaklar. Yani başlık şu. Beni birinci yap. <laughs> Basit.
Tamam.
Ay <unintelligible> abi ne kadar zekice ya.
Tamam.
Oha. Bak sana bir şey yazdım abi.
Ki hadi git işine ya. Yunus'un tercihleri tam olarak bu şekilde arkadaşlar. Tik ve Buzz üzerine oyun gerçekleştireceğiz.
Tam olarak bu şekilde abi.
Fuat'ın o sözünü Fuat'a geri yedirmesini bileceğiz. Hadi Yunus, bütün gücünle.
Hadi abi baskı yapıyorsun abi üstüne ama.
Bütün gücünle. Aban. Aban kardeş.
Arkadaşlar keserler falan Erkan abi 39.507 kupada.
İkiye al sen abi.
Bunu her zaman hatırlatacağım. 39.507.
<laughs> Göreceğiz.
Öyle bir şey yok. Öyle alırsanız okey. Benim sonum çok kötü oldu.
Sıkıntı yok. Sen rahat ol.
Sizi keser abi bu arada.
Oo hocam.
Abi güzel ulti abi. Nereden attın?
Ya inanılmaz ya.
Abi neye aa, Erkan abi satıyor.
İnanılmaz ya.
Abi
Öldü mü?
Hocam ama yani
Ne abi?
lan Leon'la ne bastırıyor be kardeşim be. Daha oyun bitmiş değil.
Ne oldu? Kaçıncı gittiniz mi? Hadi be.
öldü bu arada. Ay. Abi şimdi aksesuar, şimdi aksesuar. Niye basmıyorsun? Heh.
Bayıldın, öcümüzü aldık. 5 tane enerjim var reis.
Gel abi tiki tiki şimdi, tiki şimdi.
Gel bakalım Tik.
Yatıyor değil mi aşağıda bir yerde o kesin kesin.
Tabi tabi ama nereye kadar?
Aha. Tamam abi çok gitme çünkü Leon geri gel.
Hocam şöyle birazcık ulti kasalım.
Aynen ulti kas sen. O geri gelecek çünkü. Bana bir health abi burada.
Ay o da bayıldı, o da bayıldı.
Tamam ölmedim. Çok güzel.
Değil. Fuat ne oldu ya kardeşim? Bir takım vardı, o da GGVP oldu.
Aa bak bak gel abi burada birlik takım var.
Burada kimse yok.
Gel gel.
Burada kimse yok hocam. Leon bana oynuyor.
Abi gel gel.
Kanka Leon arkadan bana oynuyor ama bak.
Ha öyle diyorsun.
Leon ve B var.
Abi vurayım ben o zaman onlara da çıksınlar oradan ya.
He oyunu o bak, o Leon bayılmaya hak ediyor kanka bu arada. Aha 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 gidiyor kafası da. Nereye gidiyor?
Ama onlara gitmedi ki. Sola gitti o. Sağa gitti pardon. Bu arada aldık eli ya. Hayırlı olsun abi.
Aldık ya bizde ya.
Allah Allah.
Tabi tabi tabi.
Mortis bana geliyor abi.
Gelsene reis.
Yakın dur.
<laughs> Mortis. <laughs>
O da öldü abi. Oy oy.
Ne oldu lan? Bana mı ulti atacaktınız lan? Bana mı ulti atacaktınız siz?
Yo.
Hayda. Kira.
<laughs>
Güzel. Vay be.
Hocam.
Serisinden abi gel bir 25 rütbe.
Temizine aynen bir 25 rütbe, teşekkürler Yunus'cum.
Vay be.
25 rütbeyi verdiğin için.
Rica ederim abi ne zaman abi.
Kaç şimdi ne kadar kod kazandı abi Yunus senden?
Ama 749 kupa oldum kanka.
5 lira.
720 25 rütbe olmadım.
İşte bir el daha işte abi. Serisinden bir el daha dedim.
He tamam. Tamam. İki el kazanırsan 100 liralık Google Play kodu kankam bu arada.
Oh! Güzel.
50 liralık Google Play kodu kazandı bu arada. Ama ikinci olursa kaybediyorsun. 50 lirayı da kaybediyorsun. Challenge'a yeni
Abi Yunus
Aga be.
madde getiriyorum.
akşamki ekmek falan çıktı ha.
<laughs> Challenge'a yeni madde getiriyorum. Yani bunda da galibiyet alman lazım.
Abi Yunus'un bakkaldan Google Play koduyla ekmek alıyormuş.
Ekmeği Hay Day'de mi satın alacağım? Nerede alacağım Play Code'da?
Google Play koduyla bizim markette alışveriş yapılıyor, senin yapılmıyor mu?
Yok.
Allah Allah. Şu Surge'ün adı abi Coşkun Kola.
Coşkun kola mı? Ah! Güzelmiş.
Ay duvara takıldım be. Babuş be.
Yakaladım yakaladım yakaladım.
Duvara takıldım.
Ah be. Ay hiç canları yok abi.
Hocam onları diğer takım orada bayıltır bu arada ya o zaman.
Abi sen mantıken duvara takılman gerekmiyor muydu abi senin?
Darlayalım.
Ya duvara takıldım orada ya işte. Tik Surge zıplayacak.
Ha, bana ışınlanacak. Onu kolluyor. Evet. Ama ultim var benim abi.
He zıplayacak zıplayacak.
Alamaz bu arada.
Oğlum bütün haritayı koşturduk heriflere. Hiç banamızı <laughs> demediler ya.
Abi Bo da geldi.
Umurlarında bile değil ha.
O eyvah.
Oo bu ne lan, 8'lik adam var aşağıda.
Tamam.
Onlara hiç demiyorsun abi.
En azından arkadaşı 8 değilmiş. Tamam öldü abi o.
Bu da öldü. Ya ölmedi.
Ay. Yükü almaya çalışan. Ay hayır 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 hayır.
Hocam dur.
Arkadaşı da olmuş. Abi be 50 liralık kod gidiyor.
Evet evet 10-10 kanka. 2, birinci olmak çok zor.
Neyse. Olsun abi
Aha burada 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 bir yerde. Yo değil. Değil değil burada değil.
bizim görevimiz şu an 25 rütbeyi yapabilmek.
Aha aşağıdalar kanka.
Doğru söylüyor abi.
Aşağıdalar. Aha onu oynuyorlar lan bu. Onları oynuyorlar bu arada. Mayın var burada.
Mayınlara dikkat.
Önümüzde mayın var. Ya inanılmaz ya.
Ay hayır be.
Nasıl durdum ya? Oğlum be. Oynuyorlar lan. Onları oynuyorlar lan burada.
Ben alırım bunu. Oha! Aa kestiler Edgar'ı. Ben de onu kestim.
Allah Allah, mayın var önünde kanki.
Evet evet biliyorum abi. Sen alırsın.
Sen birinci yapacaksın reis bizi bu el. Dur bakalım.
Donma abi. Çok iyi.
Onlar orada
Oh ultim
Tamam bizde bizde.
kapışıyorlar şu an ya.
El bizde abi.
de var hocam. Oha lan ne vurdu dayı be.
Hadi bakalım.
Hocam bir ulti daha atacağım.
10 numara, 10 numara gameplay. Abi dur ne yaptın?
Ya dur kanka, ultiyi gecit attım ya. O yüzden şey yaptım ya. Ay gittik mi? Bakıyorum, evet gittik. Ben sattım. Ben sattım.
Hadi be.
O ne oynadı be?
Hocam ben aksesuar attım ya, donduramayacağımı bildiğim için duvara attım ki ultim
Aksesuar gelmedi abi. Olsun, güzel ama yine.
Söyleyeceğim.
tekrardan dolsun diye. Anladın mı orada olayı?
O Brock ne oynadı be? O Brock ne oynadı ya? Onu bunu bırak da abi.
Hocam iki tane geçini de sonuna kadar saklamış be reis.
Neymiş ya?
Harbiden ikisini de kullandı ya oyunun sonuna kadar. Şimdi arkadaşlar yeni kuralı siliyorum. Yunus bizden 50 liralık kod kazandı. Kardeşim benim. Tebrik ediyorum.
Oo, eyvallah abi, eyvallah. Teşekkür ederim.
Ya Fuat gene oyun oynuyor birader ya. Ayıptır birader be.
Benim al işte. Bak neredeyim?
Yine mi?
Bir gir bak, bir gir bak neredeyim? Deneme mağarasındayım.
Deneme mağarası. Hadi gel, tamam gel. Tamam arkadaşlar, durum şu. Fuat da ısrarla Cini almamı istedi benden. Ben de tamam dedim kardeşim.
Abi senin için Cini gıt diyorlar, doğru mu?
Cini. Cini o profum. Oğlum ne oluyor lan bana?
Allah Allah.
Tabi.
Allah haydi.
Cini de profum ben ya.
O zengin. Altın cini.
Ay duvar görüyor musunuz, duvarlara ateş ediyorum kanki.
Bakayım bir abi. Oh maşallah abi maşallah.
Hocam be.
Oy. O da mı? Ay ya aksesuar basmasa sör.
Onu alma alma abi, alma alma. Bekle orada.
Almadım kardeş.
Neyse hepsini öldürdük ya, güzel.
Yunus Fuat aşağıda iyi oynadı da hiçbir şeyi göremedim ki.
İşi bitirdik. Bu Edgar'ı da aldık da kardeşi nerede bunun? Var mı orada yok?
En sağdalar. 10 tanem var ki birader, garanti win ya.
Bir dakika dur, şurada da. Aa, gel burada biri var abi, gel gel. Bak burada burada.
Abi 15'lik Lola var, haberin olsun ha.
Aha bu ne lan?
Ha orada abi tek başına. <laughs>
Ölümüne yatıyor birader çocuk. Ölümüne yatmış be.
Harbiden gazdan falan yedi ya.
Poco'yu görüyor musun kanka?
Gazdan yedi adam ya.
Evet.
Harbiden ölümüne yani.
<laughs> Çalıdan çıkarsam.
Abi şurada pusacağız. Abi bekle.
<laughs>
Abi bekle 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 abi bekle. Ya da neyse dur. Bir tek bu mu var lan?
Beni gördüler, ben bir ulti alayım kanki.
Tamam al al onu da Edgar'dan al.
Ben şunlardan bir ulti alırım ya bu arada.
5 kişi var.
Ya inanılmaz.
Ne oldu?
Search ölsün birader.
Aa. Hırs ettin değil mi abi? Aynen.
Boom. Güzel oyun hocam.
50 lira şimdi aldın mı?
Şimdi Fuat 50 liralık kodunu kazandı.
Güzel.
İster Google Play kodu, isterse de App Store kodu şu an bende. Ama Fuat için hala yeni kuralımız devam ediyor arkadaşlar. İkinci maçı da birinci yapamazsa
Aa.
kod mod vermiyorum Fuat'a.
GG ha.
Birinci yaparsa 100 lira.
Yunus'a niye verdin abi?
Kanka bu maç 100 lira.
Tamam. Abi şimdi sen şunu al. Diğer taraftan adam gelebilir. O yüzden dikkatli olmanı öneririm.
O tekli de kanka bu arada.
En azından uzmanlar böyle öneriyor.
Tekli de mi? Abi tekli çiftli. Abi o neymiş o üstten gelen?
Aa meteor ya lan. <laughs> O ne lan oğlum, önümüzden roketler geçiyor.
O ne oğlum ya oğlum.
İlk kez öyle gördüm ha bu arada ben o
Harbiden ha yeni gördüm.
<laughs> Aa!
roketleri.
Açısı denk geldi abi. O çok iyiymiş.
Onlarda da cini var bu arada. Bakalım tutturdu.
Oo, vurdum ona.
Hoşuna gitti onun da bak, görüyor musun? Bayıldın kanki, ne olacak? Şeyle alsan onu reis. Alamadı değil mi reis? Aa seni çekiyor ve elmas enerjilerin yanına çekti hocam.
Hayır ya. Abi girme girme, çık çık çık, kaç kaç.
Aha, geri zıpladı.
Ay.
Gördün mü? Aga be.
Ha. <chuckles>
İnanılmazdı ya. Alıyordum onları ya. Lanet olsun.
Hocam 6 enerjim var. İyiyim ben.
Abi beni çekti ya. Beni çektiği yere şeyi götürdüm. Abi oradan çekebiliyor musun ya?
Ha biliyorum gördüm ben. Ama tutturamayabilirim.
Çekersin abi, çek çek çek. Bak orada.
Ortada duruyor. En aşağısında duruyor.
Abi kaç kaç kaç.
Ortada duruyor.
Tutturamayabilirim.
Hemen bir hareket daha yapacağım, bekle.
Aha aşağıda Dynamite var kanki. Kanka aşağıdan geliyorlar bu arada, haberin olsun. Sen onlarla orada iyi fightlaşıyorsun da bak öleceğiz. Gördün mü?
Olmaz abi.
Bak orada.
Bunları öldürmem lazım ama bana.
Bence aşağı doğru gidersek olabilir. Ay çocuğa gene.
Abi onu niye çektin abi, yapma gözünü seveyim abi gel.
<laughs> Kanka bilmiyorum, bir anda geldi ya. Ama öldürdük ya onu.
Gaza geldi abi orada.
Kanka Edgar'ı öldürdük bu arada.
<laughs>
Aynen
Harbiden etki
Aga be.
öyle hocam.
öldürdüm. Hayır.
Ya bırak bırak ayıyı bırak lan. Ayıyı bıraksak ki onun peşine.
Yok.
Ya inanılmaz ya. Adam oynadık be.
100 lira aldım abi.
Hocam be.
Vallahi güzel.
Eski doğuculardan kim kalmış?
GG.
Bakın arkadaşlar şu alttaki tabloya. İkisi eski doğuculardan bunlar. Tamam arkadaşlar, bu videoda da 200'lük olduk. Ekip arkadaşlarımın ellerine sağlık. Kendilerine 200 liralık kodu da kazandıkları için göndereceğim. Videoyu sonlandıracağım. Bizim Discord adresimizde de Al Beni Al ismindeki challenge'ımız hala devam ediyor. Bir sonraki videoda Al Beni Al challenge ile alakalı oyuncuları, izleyicileri çekeceğim. Onlarla birlikte challenge gerçekleştireceğiz. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz efendim. Hoşçakalın. Bay bay.